Arkadaşlar videoyu biraz kestim orada. Zaten hunisini yaptık. Huni yaptık kendimize. Yere dökülmemesi için. Yağımızı doldurduk. Biraz uzun sürdüğü için şey yapmak istemedim videoyu. Şimdi gelelim. Arkadaşlar atık yağ bu yanmış yağ zaten. Bunu hiçbir şekilde dökmüyoruz sağa sola. Doğaya falan dökmüyoruz. Bunu geri bu yağ bidonumuzun içine koyuyoruz. İşte ise hani ne bileyim geri dönüşüm için veyahut da başka bir şey için ne bileyim bir şey kullanılır bu yağ.
Ya bir de en azından motoru mesela yağ eksiltiyor mu oradan bakılıyor zaten.
Bunu da zaten bir yere verilir. Ama dediğim gibi bu yağları hiçbir şekilde doğaya dökmeyelim. Çünkü atık yağ, kirli yağ. Sağa sola atmaktansa hani bu yağları böyle doldurup bir yerlere vermek, ne bileyim bilgili kişilere, yani kullanan dönüşüm için onlara vermek daha iyi.
Biraz eksikmiş yok.
Eksiltme yok zaten.
Baktım.
Çok az bir şey eksiltme var mı? Çok az. Çok az.
O da olur illa ki ya zaten bir de şunun içinde var yani.
Çok milim milim, milim milim, milim milim yani bu daha hala içinde de var. Ona da gerek yok zaten. Bu yağı da kaldıralım. Şimdi arkadaşlar <coughs> motorumuzun yağ bakımı tamamdır. Yağ bakımı bu kadar. Yağ bakımından sonra aradan bir maksimum bir bekleyin. 5 dakika kadar, 5 dakika sonra motoru çalıştırın. Ama hareket ettirmeyin hiçbir şekilde motoru. Sadece şey yapın. 5 dakika sonra çalıştırın. Çalıştırdıktan sonra, yağ bakımında çalıştırdıktan sonra <clears throat> motor biraz kendine gelsin. O yeni yağa bir alışsın. 5 dakika kadar beklemenizi tavsiye ederim. Daha sonra da sürebilirsiniz. İyi günler.